Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünya Kedi Günü. Tabii ki kedi yarışması yapıyoruz.
Yarışması yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım en güzel kediyi kim çizecek?
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Kedi Günü'ymüş. O yüzden Zeynep Naz ablasıyla birlikte çizim yarışmasını yapacak.
Ben?
En güzel kediyi kim çizecek?
Ben!
Hadi bakalım başlayalım.
Ben çok da güzel çizerim ben de kedimi.
Evet, bakalım kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Evet. Zeynep Naz kırmızıyla boyuyor.
Bunu güzel, güzel mi yaptın?
Ablası da mavi renkle. Hadi bakalım ila- ilerle, devam et Zeynep Naz.
Güzel mi yaptın? Güzel yapamadım.
Tamam, tekrar yap ama ablam bitmek üzere.
Sadece kafanıza koyuyorum.
İlk yapan mı kazanıyor?
Efendim?
İlk yapan mı kazanıyor?
Yani en güzel kediyi kim çizmiş onu?
Hayır hayır.
Ha.
Gövdesini de yapacağız.
Tamam, gövdesini de yapacaksınız.
Ama birbirimize bakmak yok, o zaman haksızlık olur.
Sadece bakıyorum.
<laughs> Zeynep Naz. Aferin, hadi ilerle Zeynep Naz.
Hayır, birbirimize bakmak yok. O zaman olmaz.
Herkes bildiği gibi çizsin Zeynep Naz.
Kedinin <laughs> gözü nasıl olmuş?
Wow. Oo, çok güzel bir şeye dönüşüyor Zeynep Naz.
Ben biliyorum.
Cute. Tatlı bir kedi olsun.
Ama tabii ki iki kulağını da unutmayalım.
Evet, gövdesini de yapacağız.
Kulağını boyayacağım ben. Göz bebekler.
Evet, devam ediyoruz.
Benim bence ben bence ben kazanacağım.
Bakacağız.
Bak.
Wow, Zeynep Naz harikasın. Evet.
Göz bebeklerini de unutmayalım değil mi anne?
Tabii ki.
Anne bak iki göz bebeği.
Tamam, devam. Oo, ablam bayağı iyi gidiyor.
Ya ben gitmiyor muyum?
Sen de çok iyi gidiyorsun tabii ki. Hayır, hayır, bozma aşkım. Devam. Evet, gövdeyi de unutmayın sakın. Bugün arkadaşlar, tabii ki.
Gövdesini de mi çizeceğiz?
Arkadaşlar bugün Dünya Kediler Günü. Hayvanları çok seviyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bizim de bir kuşumuz var biliyor musunuz arkadaşlar? İsmi Kral. Bir gün de onu size tanıtacağız.
Arkadaşlar kuşumuza video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Evet Zeynep Naz. Hadi bakalım bitirelim yavaş yavaş.
Az kaldı.
Wow.
Hayır.
Bunların,
Ece çok iyi ilerliyor. Ama Zeynep Naz daha iyi.
bunların ayakları nasıl oluyor?
Zeynep Naz sen nasıl kediyi, kediyi çiziyorsan evet öyle yap bir tanem. Aferin.
Ya yok olmadı sanki.
Bilmiyorum.
Ayaklarını nasıl koyacağım yani? Bir dakika.
Ben kazanıyorum.
Bilmiyorum artık ama senin bir gözün yok. Zeynep Naz.
Ben kazanıyorum azıcık. Tabii ki ben kazanmalıyım. Değil mi anne? Oo.
Evet kızlar artık sona doğru gelelim.
Az kaldı.
Hmm, arkadaşlar sizce Zeynep Naz'ın kedisi mi yoksa Ece'nin kedisi mi daha güzel oldu? Wow.
Ben bitirdim.
Zeynep Naz.
Ben bitirdim.
En güzel kedi Zeynep Naz'ınki.
Kalp içine alıyoruz. Hayvanlarımızı seviyoruz. Wow.
Güzel kalpler.
Z.
Bence kazanan belli oldu ama neyse.
Zeynep.
Evet, Z. Yaz ismini. Aferin, devam.
Ay Zeynep yazıyor.
Orada Z yazıyor.
Hayır. N harfi yapacaksın.
N harfini yap. N. Aferin. E.
E. Bundan bir tane daha.
Bir tane daha ondan. Ve P harfi.
P.
Hangi P?
Wow.
Aferin sana.
Ben kazandım.
Arkadaşlar Zeynep dört yaşında ve ismini yazabiliyor.
Bakın.
Tamam, yazdık artık aşkım, yazdın ya.
Evet arkadaşlar, benim kedim böyle oldu. Zeynep'in kedisi de böyle oldu.
Kızlar şimdi bir çekilin, kedilerimizi gösterelim, arkadaşlar da yorumlasın.
Ama bak benim kedime geliyorsun. Çekil bakayım. Ama hayır yapma.
Tamam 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 tamam, bir şey olmaz ablası.
Ya.
Şimdi kalkın bakalım oradan. Kalkın bakalım. Evet arkadaşlar bakın, kırmızı olan kedi Zeynep'in kedi, mavi olan kedi Ece'nin kedi. Arkadaşlar lütfen yorum yapalım.
Evet arkadaşlar.
Kimin kedisi daha güzel olmuş?
Hayır dur bozma. Evet arkadaşlar.
Silmek zamanı.
Bekle bir.
Silme yok, bir saniye.
Evet arkadaşlar.
Var.
Ama bir saniye bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, eğer Zeynep'in kedisi ise kırmızı kalp, benim kedim, kedimi beğendiyseniz de mavi kalp atın. Yapma.
Benim kedimi beğendiyseniz pembe kalp atın.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna da geldik.
Ama hayır. Bekle, silme ya. Dur.
Lütfen yorum yapalım, like atalım ve abone olalım.
Abone olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Silme.